Evet arkadaşlar, bu videomuzda Canon Pixma G yirmi dört on bir renkli tanklı yazıcıda renkler soluk çıktığında ne yapmamız gerekiyor bunu göreceğiz. Arda arda özellikle seri halde çıktı aldığınızda şu şekilde baktığınız renkler birbirine karışmış. O zaman yapmamız gereken çok basit. Telaşlanmaya gerek yok. Bilgisayardan programı kaldırıp yeniden tekrar yüklemeye gerek yok. Yazıcının orasını burasını karıştırmaya gerek yok. Hemen en basit adımlarla görelim. Yazıcımızı açtık. Evet, açılmasını bekliyoruz. Açıldı. Şuradan ayar düğmesine basıyoruz. Bastık. Ekranımızda sayı on olana kadar arttıracağız. Şimdi şu tuşlardan herhangi birine basabilirsiniz. Fark etmiyor. Basıp bekleyeceğiz. Şimdi borulardaki havayı alıyor. Borularda olacak ve yazıcımız düzelecek. Tekrar eski haline gelecek. Tabii bu işlem birkaç dakika sürebilir. Beklemeniz gerekiyor. Evet, bu işlemimiz bir yaklaşık beş altı dakika kadar sürdü ve durdu. Sonra yeniden çıktı aldığımızda şöyle renklerin düzeldiğini görüyoruz. Yani yazıcımız kendi kendisini resetlemiş oldu. Bir beş altı dakikada düzelmiş oluyor bu sorun. Size tavsiyem bu tür yazıcılarda arda arda seri halde renkli çıktı almayın. Öyle durumlarda bu tür sorunlar çıkıyor. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.